Fatih Mehmet ADIYAMAN, dokuz yıllık yaklaşık yirmi dört aydır da bu projedeyim. Ben de bir hekim olarak sizlere sağlık kısmını anlatacağım öncelikle. Ee, biliyoruz ki sağlık en büyük zenginliktir. Her şeyin başı sağlık deriz ancak maalesef genellikle kaybettikten sonra değerini anlarız. Yaşadığımız pandemi süreci bize sağlığın neden önemli olduğunu çok net bir şekilde gösterdi. Sağlıklıyız dememiz için bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik halinde olmamız gerekiyor. Yani hiçbir hastalığımız olmayabilir, hiçbir ilaç kullanmıyor olabiliriz ama bu bizim sağlıklı olduğumuzu göstermez. Ve şunu artık hepimiz çok net bir şekilde biliyoruz ki sağlıklı olmanın yolu beslenmeden geçiyor. Hipokrat'tan gelen bir söz var. Diyor ki Hipokrat, ne yersen osun ve yine derler ki yediklerin ilacın, ilacın yediklerin olsun. Günümüzde yediğimiz besin maddelerine baktığımızda hastalıkların neden bu kadar arttığını, bağışıklık sistemimizin neden bu kadar zayıfladığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Artık hastalıkların birçoğunun beslenme bozukluğundan kaynaklandığında bilim adamları çok net bir şekilde ifade eder oldular. Evet, beslenme karın doyurmak değildir. Beslenme bizim nasıl düşündüğümüzü, nasıl hissettiğimizi, nasıl görünüp nasıl uyuduğumuzu belirliyor. Enerji seviyemizi, ruh halimizi ve özgüvenimizi etkiliyor. Dolayısıyla sağlıklı olmanın birinci şartı tamamen beslenmeden geçiyor. Peki beslenme bu kadar önemliyken acaba bizler beslenebiliyor muyuz? Burada bir bilimsel çalışmadan bahsetmek istiyorum size. bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin iki yılları arasında Almanya ve İsviçre'de yapılmış bir ortak çalışma, meyve ve sebzelerdeki içerikler kontrol edilmiş ve aradan geçen on yedi yılda maalesef hepsinde yüzde elliden fazla bir azalma söz konusu. Evet, biz magnezyumu günümüzde ıspanaktan aldığımızı düşünüyoruz ama ıspanaktaki magnezyum miktarı altmış iki birimden on beşe kadar düşmüş, yüzde yetmiş altılık bir azalma mevcut ve magnezyumun vücudumuzda üç yüzden fazla görevi var. Muz şifa deposudur, hasta ziyaretlerine muz götürürüz, çocuklara muz yediririz ama muzdaki B altı vitamini özellikle sinir sistemi için olmazsa olmaz bir vitamindir ve üç yüz otuz birimden on sekize kadar düşmüş, yüzde doksan beşlik bir azalma var. Yıl iki bin yirmi, üç yüz otuzdan on sekize düşen bu değer maalesef on sekizden de ikiye kadar düşmüş durumda. Yani bir muz yedim diyebilmemiz için bin dokuz yüz seksen beş yılında bir muzdan aldığımız vitaminleri, mineralleri, besin maddelerini alabilmemiz için her gün yüz altmış tane muz tüketmemiz gerekiyor. Elbette tüketemeyeceğiz ve geldiğimiz noktada kalori alan, kilo alan, karnını doyuran ama beslenemeyen insanlar haline geldik. Evet, karnımızı doyuruyoruz ama hücrelerimiz aç. Bundan dolayı da maalesef her geçen gün sağlık problemlerimiz ve hastalıklarımız artıyor.
Ve bakın bu kötü beslenme bizi nasıl bir insanın haline getirdi. Vücudumuz kolay yaralanıyor artık. Enerjisizlik, halsizlik var. Eklem problemleri var. Uyuyoruz ancak uykumuzu almış bir şekilde uyanamıyoruz. Dolayısıyla gün içerisinde uyku yoksunluğu çekiyoruz. Hücrelerimizi doyuramadığımız için sürekli bir şeyler atıştırmaya ihtiyacı duyuyoruz. Bundan dolayı sürekli kalori ve kilo alıyoruz. Yine vücudumuz özellikle otuzlu yaşlardan sonra hızlı bir şekilde küçülmeye başlıyor. Yine yediden yetmişe herkeste unutkanlık, odaklanma problemleri ve öğrenme güçlüğü görür olduk. Bir de kırışıklıklar da artık kırklı yaşlarda değil, yirmili yirmi beş yaşlarda oluşmaya başladı. Maalesef hızlı yaşlanıyoruz, vücudumuzu hızlı bir şekilde yıpratıyoruz. Bakın daha da vahim bir tablo var. Her geçen gün hastaneye başvuru sayımız artıyor. Yaptırdığımız tahliller, tetkikler, çektirdiğimiz M R'lar, tomografiler artıyor. Hatta tükettiğimiz ilaçlar artıyor ama maalesef hastalıklar azalmıyor. Ve geldiğimiz noktada Türkiye'de dört kişiden biri tansiyon hastası, altı kişiden biri diyabet hastası. Her gün beş yüz kişiye kanser tanısı konuluyor. Daha onlarca, yüzlerce, binlerce hastalık var. Elbette kimse kendine bu hastalıkları yakıştıramaz ama hepimiz bu hastalıklar için bir adayız. Bir gün sonra veya bir yıl sonra hangi hastalığın başımıza geleceğini öngöremiyoruz. Daha da vahim bir tablo var. Artık kırk yaşında birinin tansiyon hastası olup tansiyon ilacı kullanması veya kanser olup kemoterapi görmesi bize normal gelmeye başladı. İşte bu noktada bir hekim olarak şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hastalanmak zorunda değiliz. Bu hastalıklar bizim kaderimiz değil. Sağlıklıyken atacağımız üç beş küçük adımla beraber bu hastalıklardan kendimizi, sevdiklerimizi korumamız mümkün. Bunun size yollarından bahsedeceğiz. Evet, durum o kadar vahim ki artık her on kişiden sekizi yaşlılıktan dolayı değil, hastalıktan dolayı hayatını kaybediyor. Yani sağlığımız için atmadığımız her bir adım resmen bizi hastalıklara doğru götürüyor. Ve bakın burada daha da çarpıcı bir rakam, rakam var. Biz sağlığımıza dikkat ettiğimizde başımıza gelebilecek hastalıkların yüzde altmış üçünü engelleyebiliyoruz. Bakın tedavi edilebilir değil, önlenebilir. Peki ne yapacağız? Ben hastalanmak istemiyorum, daha kaliteli ve sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorum diyorsanız eğer, bu noktada Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi bir, doğru bilgiye ulaşmamız, ikincisi sağlıklı yaşam tarzını benimsememiz, bir de besin takviyesi kullanmamız. Yani meyve ve sebzelerden alamadığımız vitamin ve mineralleri artık dışarıdan takviye olarak almak zorundayız. Bu bir tercih olmaktan, bu bir lüks olmaktan çıktı. Özellikle sağlıklı yaşam bilincimiz varsa artık besin takviyesi kullanmak mecburiyetindeyiz. Bakalım dünyada durum nedir? İngilizlerin yüzde kırk altısı her gün gıda takviyesi alıyor. Bu oran Almanlarda yüzde altmış, Japonlarda bu oran yüzde yetmiş. Maalesef Türkiye'de bu oran çok daha gerilerde. Bizler genellikle hastalığımızı, hastalıklar başımıza geldikten sonra, sağlığımızı kaybettikten sonra sağlığın önemini anlıyoruz. Evet, gıda takviyesi kullanacağız dedik. Peki ne kullanacağız?
Maalesef gıda takviyesi kullanma bilinci yok, az dedik ama daha da kötü bir şey var ki bilinçsiz gıda takviyesi kullanımı da son dönemde ciddi anlamda arttı. Artık bunun komplikasyonları ve yan etkileriyle maalesef yine hekimler uğraşıyorlar. Peki ne kullanacağız? İşte bu noktada bizim önerimiz, bizim kendimiz için bulduğumuz çözüm Kayani ürünleri. Kayani kelime anlamı olarak güçlü şifa demek. Çok güzel bir hikayesi var. Amerikalı iki kalp doktoru emekli olduktan sonra Alaska'ya gidiyorlar ve Alaska bölgesindeki insanların sağlıklı yaşamları dikkatlerini çekiyor. Özellikle bu bölgedeki insanların Alaska'nın kızıl somon balığı ve Alaska'nın yaban mersini düzenli olarak tükettiklerine şahit oluyorlar. Ve alanlarında uzman doktorlar bir araya geliyor ve yapılan dört yıllık çalışma neticesinde ortaya bu üç ürünü koyuyorlar. Evet, Kayani'nin bizi en fazla cezbeden tarafı bilimsel olması. Halen daha yüz yirmi altı kişilik bir bilim kurulu Amerika'da on beş yıldır bu bilim sürecini aktif ve bir dinamik bir şekilde yönetiyorlar. Peki bu üç ürün ne işe yarıyor? Ondan kısaca bahsedeceğim size. Bizi hastalıklara götüren, kanserden en basit enfeksiyona kadar üç tane hastalık mekanizması var. İşte Kayani'nin hedeflediği yerde bu üç hastalık mekanizması. Ve aynı zamanda bu ürünler vücudumuzdaki sekiz sistemi destekliyor. Yani saçıma, tırnağıma iyi gelsin tarzı bir ürün gamı değil. Bunlar vücudumuzdaki sekiz sistemi temelden bir şekilde desteklemiş oluyor. Evet, üç hastalık mekanizmasından bahsetmiştim. Birinci hastalık mekanizması damar tıkanıklığı. Dünyada yüz kişiden kırkı kalp damarı hastalığı yüzünden hayatını kaybediyor. Kalp krizi yine yirmili yirmi beş yaşlara kadar düşmüş durumda. Covid'in bu kadar ölümcül olmasının temelinde de damarlara verdiği hasar var. Yani sağlıklı olmak istiyorsak eğer birinci şart yüz bin kilometrelik, kilometrelik damar ağımızın açık ve canlı olmasından geçiyor. Damar sağlığı eşittir vücut sağlığı diyebiliriz. Peki damar sağlığı için neyi bileceğiz? Nitrik oksit diye bir molekül var. Damarlarımızın iç zarından salgılanır. Damarların açık ve canlı kalmasına yardımcı olur. Ancak yaşla beraber hızlı bir şekilde azaldığında bizim damarlarımız tıkanmaya başlıyor. İşte daralan veya tıkanan bu damarların gittiği organa sağlık götürme ihtimali yok. Bundan dolayı da birçok hastalık maalesef başımıza geliyor. Nitrik oksit doksan sekiz yılında Louis Ignarro tarafından keşfedildi ve kendisine Nobel Tıp Ödülü verildi. Yine Louis Ignarro bu moleküle bakın yaşam molekülü adını verdi. Neden bu kadar iddialı bir sözcük öbeği kullandı? Çünkü olmadığında olmadığımız bir molekül sadece on beş saniye olmadığında ölüm gerçekleşiyor. O yüzden adı yaşam molekülü. Evet, bu yaşam molekülünü bir şekilde vücudumuza sağlamamız lazım. Bunun birinci yolu egzersizdir, ikinci yolu da diyettir. Burada gördüğünüz meyve adı noni, duta benzediği için de Hint dutu olarak adlandırılıyor. Yapılan çalışmalar göstermiş ki Bu meyveyi tüketen insanlarda kalp damar hastalıkları yok denecek kadar az. Yine yapılan çalışmalar neticesinde bu meyvenin ihtiyacımız olan yaşam molekülünü yani nitrik oksidi vücuda doğal yollardan salgıladığı ortaya çıkmış. iki bin üç yılında da Avrupa tarafından şifa veren meyveler listesine alınmış. Dolayısıyla bizler her gün damar sağlığımız için yüz bin kilometrelik damarlarımızı açık ve canlı tutmak için bu meyvenin özütünü kullanıyoruz ve insanlara tavsiye ediyoruz. Evet, yine bu meyveyi Amerika'da birçok sanatçı, manken güzelliğimin sırrı noni meyvesi diye açıklamalar yapıyorlar. Çünkü detoks yapıcı özelliği, anti-aging özelliği çok fazla. Yetiştiği bölgede cennetten çıkan meyve, aspirin meyvesi gibi isimlerle adlandırılıyor. iki bin yıllık geçmişi olan bir meyveden bahsediyoruz. Evet, damar sağlığından bahsettik. Gelelim ikinci hastalık mekanizmasına. Geçmişte sağlıklı olmak ve kalmak için hayatımızdan iki zararlı şeyi çıkarmamız yeterliydi. Bunlardan biri sigara, bir diğeri alkol. Ancak günümüzde sigara ve alkol tüketmesek dahi her gün hepimiz üç yüz üç yüz elli kadar kimyasal maddeye maruz kalıyoruz. Soluduğumuz havada artık toksik maddeler var. Kozmetik ürünleri, parfümler, deodorantlar, işlenmiş et ürünleri, ambalajlı gıdalar, e, kozmetik ürünleri, bunlarla beraber vücudumuz maalesef oksitlenmeye başlıyor. Nasıl ki sigarayı içtiğimiz gün kanser olmuyoruz ama on yıl sonra yüz çeşit kanserden birine yakalanıyoruz. İşte bu toksik maddelere kronik maruziyet sonrasında da birçok hastalık başımıza geliyor. Örneğin cildimizde olduğunda kırışıklıklar, hızlı yaşlanma, karaciğerde olduğunda karaciğer yağlanması, yine beynimizde olduğunda demans veya nörolojik hastalıkların oluştuğuna şahit oluyoruz. Peki çözüm ne? Çözüm detoksta. Biz her gün bu toksik maddelerden bedenimizi arındırırsak eğer, bedenimizi detoks edersek eğer çok daha kaliteli ve sağlıklı bir hayat yaşayabiliriz. Detoksun yolu da biliyoruz ki kırmızı mor meyvelerden geçiyor. Altı farklı kıtadan yetiştiği bölgede kutsaliyet atfedilen yirmi iki çeşit kırmızı, mor, koyu yeşil meyve ve sebze. Zeytinyağının nasıl ki soğuk sıkımı makbuldür, aynen o şekilde bir araya getirilmiş. Hem günlük ihtiyacımız olan vitamin ve mineralleri alıyoruz, hem de günlük olarak bedenimizi detoks etmiş oluyoruz. Evet, içindeki her meyvenin farklı farklı özelliği var. Bunlar sıradan rastgele seçilmiş meyveler değil ama Alaska'nın yaban mersini bir tık daha ön plana çıkmış. Ulu çınarlar fırtınalı diyarlarda yetişir diye bir söz var. Bu yaban mersini de Alaska'nın fırtınalı diyarlarında, vahşi ortamlarında yetişiyor. Dolayısıyla kendini soğuktan korumak için, çekirdeğini korumak için kabuğunu kalınlaştırıyor ve kabuğunda bizim bedenimizi detoks edecek birçok madde ihtiva ediyor. Evet, günümüzde her gün manava gidip bizlerin yirmi iki çeşit kırmızı mor meyve bulup tüketmesi mümkün değil. Özellikle G D O ve hibrit tohum çalışmaları olmayan, tamamen vahşi ve doğal ortamlarda yetişen bu meyveleri bulmamız imkansız. Ve bu meyvelerin hepsiyle ilgili yapılmış yüzlerce bilimsel çalışma var. Hepsinin farklı bir organımıza, farklı bir hücre grubumuza iyi geldiği yapılan çalışmalarda saptanmış. Örneğin mangostan dediğimiz bir meyve var.
yetiştiği bölgede meyvelerin kraliçesi diye adlandırılıyor ve anti-Alzheimer bir meyve olduğu. Yine amlaberi dediğimiz bir meyvenin hormonların düzgün çalışmasına yardımcı olduğu, kırmızı ahududu dediğimiz bir meyvenin de bağırsak sağlığına iyi geldiğini örnek verebiliriz. Peki nelere yardımcı oluyor? Öncelikle biz sistemlerin düzgün çalışması için gerekli vitaminleri, mineralleri vücudumuza aldığımızda, aynı zamanda toksik maddeleri detoks ettiğimizde bedenimiz olması gereken yere geliyor. Yani enerjimiz artıyor. Yaşlanmadan ziyade sağlıklı bir şekilde yaş alıyoruz. Odaklanmamız artıyor. Yine bağışıklık sistemini desteklemiş oluyoruz. Bir de artık biliyoruz ki mutluluk hormonunun yüzde doksanı mide bağırsak sisteminden salgılanıyor. Özellikle mutluluğun da beslenmeden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Doğru bir şekilde beslendiğimizde stresin azaldığına da şahit oluyoruz. Evet, damar sağlığından, hücre sağlığından bahsettik. Gelelim üçüncü hastalık mekanizmasına. Bedenimiz mükemmel bir şekilde yaratılmış. sekiz farklı sistem, yüz trilyon hücre ahenk içinde çalışıyor ve zaman zaman yaşadığı problemlerde kendini onarma yetisine sahip. Aynı zamanda uyku, beyin ve hücre sağlığı çok çok önemli. İşte bu sürecin sağlıklı olması için gereken maddenin adı omega üç. Her gün iki kilo büyük balık yemiyorsak eğer omega üç seviyemiz eksik demektir. Ve bakın omega üç eksikliğinde birçok hastalık karşımıza geliyor. Çünkü vücudumuzun kendini onarma yetisi bozuluyor. Kalp hastalıklarından, eklem hastalıklarından, çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna kadar, cilt hastalıklarına kadar birçok hastalığın omega üç eksikliğinden kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Yine omega üç eksikliğinde kaygı bozukluğu, depresyon gibi hastalıkların altmış kat fazla göründüğü de bilimsel çalışmalarda saptanmış. Yani ruh sağlığımız için de bizlerin omega üçe ihtiyacı var. Yine kaliteli bir uyku için de omega üç şart. Peki omega üç kullanacağız. Dünyada en fazla kullanılan gıda takviyesi omega üç. Peki hangisini kullanacağız? Burada elde edilen kaynak çok önemli. Alaska'nın kızıl somon balıkları derin dip balığı değil. Aynı zamanda etçil balık değil. Bu balıklar yüzey balığı ve bu balıklar vejetaryen balıklar. Bundan dolayı dünyadaki en saf ve en temiz omega üçün Alaska'nın kızıl somon balıklarında olduğu ortaya çıkmış. İşte bu firmada bu balıklardan omega üçü elde etmiş. Yanına da A, D, E vitaminleriyle beraber bir kombinasyon sunmuşlar. Yani balık yağının da ötesinde süper balık yağı formatında bir ürünle karşımıza gelmişler. Kapsülü balık kıkırdağından elde edilmiş. Yani domuz jelatini ve sığır jelatini kullanılmamış. Yine Japonya gibi bir ülke tarafından da yılın en kaliteli omega üç ödülü Kayani Sunset'e verilmiş. Rüştünü ispatlamış bir üründen bahsediyoruz.
Evet, ben size bugün aslında hastalıkların bir kader olmadığını, hastalıkların yüzde altmış üçünün önlenebilir olduğundan bahsettim ve bu noktada gıda takviyesi kullanmanın rolünü anlattım. Gıda takviyeleri içinde de üç hastalık mekanizmasına hitap etmesi, sekiz sistemi desteklemesi nedeniyle de seçimimizin Kayani ürünlerden olduğundan bahsettim. Kim kullanacak bu ürünleri? iki yaşından yüz iki yaşına kadar hastalığı olan, olmayan, ilaç kullanan, kullanmayan herkes çok rahat bir şekilde kullanabilirler. Bazen ben hasta değilim, neden kullanacağım diyorlar. Ben de diyorum ki evet hasta değilsin, bunlar da zaten ilaç değil. Her gün neden yemek yiyoruz, neden su içiyoruz, neden uyku uyuyoruz? Sağlıklı olmak ve kalmak için. Günümüzde de sağlıklı olmak ve kalmak istiyorsak artık gıda takviyesi kullanmak zorundayız. Peki güvenilir mi bu ürünler? altmıştan fazla ülke tarafından onaylanmış, analiz edilmiş, yani o ülkelerin bilimsel süzgecinden geçmiş bir ürün gamından bahsediyoruz. yüzde yüz güvenebileceğimiz bir ürün gamı.